bin dokuz yüz otuz altı yılının soğuk bir kış günü Surrey'deki Fort Belvedere şatosunda tarihin en şaşırtıcı kararlarından biri alınmak üzereydi. Bu gotik tarzda inşa edilmiş saray, Kraliçe Victoria zamanından beri kraliyet ailesinin gizli buluşma noktasıydı ve şimdi imparatorluğu sarsan bir skandalın merkezi olmaya hazırlanıyordu. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve Windsor Sarayı'nın koridorlarında yıllardır dolaşan fısıltılar artık tüm dünyayı sarsan bir krize dönüşmüştü. sekizinci Edward'ın hikayesi modern tarihin en büyüleyici aşk skandallarından biridir. Bir kralın bin yıllık geleneği hiçe sayarak tahta veda etmesi o zamanki toplumsal değerleri altüst eden bir olaydı. Fort Belvedere'nin zarif salonlarında İngiliz İmparatorluğu'nun kaderi aşkın gücü karşısında belirlenecekti. Bu gotik yapı sadece bir saray değil, aynı zamanda Edward'ın Wallis Simpson'la geçirdiği yasak aşkın gizli tanığıydı. on bir Aralık bin dokuz yüz otuz altı gecesi radyo aracılığıyla tüm dünyaya yayılan konuşma tarihin akışını değiştirdi. Bir kralın ağır yükü taşıyamayacağını itiraf etmesi ve sevdiği kadın olmadan hükümdarlık yapamayacağını açıklaması milyonlarca insanı dehşete düşürdü. Bu olay sadece kişisel bir tercih değil, aynı zamanda modern monarşinin de dönüm noktasıydı. Edward'ın aldığı karar İngiliz monarşisinin tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir dönüm noktası olmuştu ve bu olayın hikayesi uzun yıllar boyunca insanları etkilemeye devam etti. Edward Albert Christian George Andrew Patrick David yirmi üç Haziran bin sekiz yüz doksan dörtte Richmond Park'ta dünyaya geldi. Kral beşinci George'un en büyük oğlu olan Edward, doğduğu andan itibaren İngiliz tahtının varisi olarak belirlenmişti. Ancak Küçük Prens, erken yaşlardan itibaren geleneksel kraliyet kurallarına karşı isyankar bir tutum sergiliyordu. Gençlik yılları boyunca Edward, Royal Naval College ve Oxford Üniversitesi'nde eğitim aldı. Birinci Dünya Savaşı sırasında staff subayı olarak görev yapan genç prens, savaş sonrası dönemde Wales Prensi unvanıyla tanındı. Ancak Edward'ın asıl tutkusu modern yaşam tarzı ve geleneksel kraliyet protokollerine karşı duyduğu öfkeydi. bin dokuz yüz yirminci yıllar Edward için keşif dönemi oldu. Karizmatik, yakışıklı ve çekici olan prens hem erkek hem de kadınlar arasında büyük popülerlik kazanmıştı. Society hayatının gözdesi olan Edward, golf oynuyor, dans ediyor ve o dönemin en moda eğlence mekanlarında görülüyordu. Bu yaşam tarzı muhafazakar kraliyet ailesi tarafından endişeyle karşılanıyordu. Edward'ın romantik hayatı da dikkat çekiciydi. Birçok evli kadınla ilişkileri olduğu söylentileri sarayı rahatsız ediyordu. Özellikle Amerikalı sosyetik kadınlara olan ilgisi gelecekte yaşanacak dramatik olayların habercisiydi. Lady Thelma Furness, Margaret Alibert ve Freda Dudley Ward gibi isimler Edward'ın yakın çevresi arasındaydı. Bu dönemde Edward, geleneksel kraliyet değerlerinden uzaklaşarak modern ve özgür bir yaşam tarzını benimsemişti. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve saray koridorlarında Edward'ın uygunsuz ilişkileri hakkında fısıltılar dolaşmaya başlamıştı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Edward'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek tanışma gerçekleşti. Wallis Warfield Simpson, Baltimore doğumlu Amerikalı bir sosyetikti ve o sırada ikinci evliliğini yaşıyordu. Thelma, Lady Furness'ın ev sahipliğinde düzenlenen bir partide tanıştıkları andan itibaren aralarında elektrik çakmaya başladı. Wallis, geleneksel İngiliz güzellik anlayışına uymayan ancak büyüleyici karizmaya sahip bir kadındı. Keskin zekası, espri yeteneği ve Amerikan özgüveniyle Edward'ı derinden etkiledi. bin dokuz yüz yirmi sekizde ilk kocası Earl Winfield Spencer'dan boşanmış olan Wallis, o sırada İngiliz-Amerikalı iş adamı Ernest Simpson'la evliydi. İlişkileri başlarda gizli tutulmaya çalışıldı. Ancak küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve London sosyetesinde bu yasak aşk hızla konuşulmaya başlandı. Edward, Wallis'e pahalı mücevherler hediye ediyor, onunla Fort Belvedere'de romantik akşamlar geçiriyor ve hatta resmi kraliyet görevlerini bile ihmal ediyordu. bin dokuz yüz otuz dört yılına gelindiğinde Edward'ın Wallis'e olan obsesyonu artık gizlenemez hale gelmişti. Çift birlikte tatillere çıkıyor, resmi resepsiyonlarda bir arada görülüyor ve Edward, Wallis'i kraliyet çevrelerine tanıtmaya başlıyordu. Bu durum kraliyet ailesinde ve politik çevrelerde büyük endişe yaratıyordu. İlişkilerinin en dikkat çekici yanı Edward'ın Wallis için gösterdiği fedakarlıktı. Normalde kraliyet protokolüne aşırı önem veren İngiliz aristokrasisinde Edward'ın bir Amerikalı divorcee için gösterdiği bu tutku toplumsal normlara büyük bir meydan okumaydı. yirmi Ocak bin dokuz yüz otuz altıda Kral beşinci George'un ölümüyle birlikte Edward sekizinci resmen İngiliz tahtına çıktı. Ancak tahta çıktığı andan itibaren Wallis Simpson meselesi büyük bir devlet krizi haline gelmeye başladı. Yeni kral tahta çıkış törenine bile Wallis'i davet etmeyi düşünüyor, hatta ona kraliyet mücevherleri hediye ediyordu. Başbakan Stanley Baldwin ve Canterbury Başpiskoposu Cosmo Lang durumun ciddiyetini kavramışlardı. Bir Amerikalı divorcee'nin İngiliz kraliçesi olması o dönemin sosyal ve dini değerleriyle çelişiyordu. Özellikle İngiltere Kilisesi'nin lideri olan kralın iki kez boşanmış bir kadınla evlenmesi büyük bir dini skandal yaratacaktı. Edward ise bu itirazları umursamıyordu. Wallis'in ikinci kocası Ernest Simpson'dan boşanma davası başlattığı Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda kral artık evlilik niyetini açıkça ortaya koymuştu. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Wallis'in boşanma kararı çıktığında kriz doruk noktasına ulaştı. Kasım ayında Edward, Başbakan Baldwin'le kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Kral, Wallis'le evlenebilmek için üç seçenek sundu. Wallis'in kraliçe olmasını kabul etmek, morganatik evlilik yapmak, Wallis'in kraliçe unvanı almaması ya da abdikasyon. Baldwin ve hükümet ilk iki seçeneği kesin olarak reddetti. Bu dönemde küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve İngiliz basını olayı büyük bir gizlilik içinde ele alırken dünya basını skandalı manşetlerine taşıyordu. Amerikalı gazeteler aşk mı taç mı başlıklarıyla durumu haberleştirirken İngiliz halkı uzun süre gerçekleri öğrenemedi. Kasım bin dokuz yüz otuz altının sonlarında Edward artık bir seçim yapmak zorunda kaldığını fark etti. Bir yanda bin yıllık İngiliz monarşisi ve imparatorluk sorumluluğu, diğer, diğer yanda Wallis Simpson ile kurduğu tutkulu aşk vardı. Kral bu ikilem karşısında beklenmedik bir karar aldı. Aşkı seçti. on Aralık bin dokuz yüz otuz altı günü Fort Belvedere Şatosu'nda tarihi abdikasyon belgesi imzalandı. Edward sekizinci, üç kardeşinin önünde gelecekteki Kral altıncı George, York Dükü Albert, Gloucester Dükü Henry ve Kent Dükü George, İngiliz tahtından feragat ettiğini ilan etti. Bu, İngiliz tarihinde gönüllü olarak tahttan vazgeçen ilk hükümdardı. Abdikasyon belgesindeki sözler tarihe geçmiştir. Ben Edward, İngiltere, İrlanda ve İngiliz Dominion Toprakları Kralı, Hindistan İmparatoru, kendi adıma ve torunlarım adına taç ve tahta olan haklarımdan feragat ediyorum. Bu imza sadece bir kişisel kararın değil, aynı zamanda modern monarşinin dönüm noktasının da işaretiydi. Abdikasyon kararı İngiliz parlamentosu ve Dominion parlamentoları tarafından onaylandı. Edward artık Windsor Dükü unvanını alacak ve İngiltere'yi terk ederek sürgüne gidecekti. Kardeşi Albert, altıncı George adıyla tahta çıkarak kraliyet ailesinin devamlılığını sağladı. on bir Aralık bin dokuz yüz otuz altı gecesi Edward, Windsor Kalesi'nden radyo ile yaptığı tarihi konuşmada halka veda etti. Sevdiğim kadının yardımı ve desteği olmadan ağır yükü taşıyamayacağımı anladım. Bu sözler bir kralın aşk uğruna yaptığı fedakarlığın en çarpıcı ifadesiydi. Edward, abdikasyondan hemen sonra İngiltere'yi terk ederek Avusturya'ya gitti. Wallis ise Fransa'ya kaçarak skandalın gözden uzaklaşmasını bekledi. Çiftin ayrı kalması, aşklarının gerçekten samimi olup olmadığı konusunda spekülasyonlara neden oldu. üç Haziran bin dokuz yüz on Fransa'nın Cannes Şatosu'nda düzenlenen mütevazı bir törenle Edward ve Wallis evlendi. Törene kraliyet ailesinden hiç kimse katılmadı. Edward artık Windsor Dükü, Wallis ise Windsor Düşesi unvanını almıştı. Ancak Wallis'e majestelerinin yüksek şanı unvanı verilmediği için bu durum çift için sürekli bir hayal kırıklığı kaynağı oldu. Evliliklerinin ilk yılları Avrupa'nın çeşitli lüks otellerinde ve kiralık villalarda geçti. İkinci Dünya Savaşı sırasında çiftin Nazi Almanyası ile olan ilişkileri İngiliz hükümetini endişelendirdi. Bahama Adaları Valiliği gibi uzak görevler verilerek İngiltere'den uzak tutulmaya çalışıldılar. Savaş sonrası dönemde çift Paris'te kalıcı olarak yerleşti. Bois de Boulogne'daki lüks malikaneleri sosyete hayatının merkezi haline geldi. Ancak Edward eski kraliyet konumunu özlüyor ve sürekli olarak resmi tanınma arayışında bulunuyordu.
bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yıllar boyunca Windsor Dükü ve Düşesi, jet sosyetenin ünlü çifti olarak yaşadılar. Pahalı kıyafetler, mücevherler ve dünya çapında lüks seyahatlerle dolu bir hayatları vardı. Ancak çocukları olmadı ve Edward, eski kraliyet hayatını sürekli özledi. Edward'ın sağlığı bin dokuz yüz altmışların sonunda bozulmaya başladı. Sigara bağımlılığı nedeniyle kanser oldu ve yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Paris'te öldü. Cenazesi İngiltere'ye getirildi ve Windsor Kalesi'nde gömüldü. Kraliçe Elizabeth ikinci cenaze törenine katılarak amcasıyla barışık olduğunu gösterdi. Wallis, kocasından on dört yıl daha uzun yaşadı. Yaşlılık yıllarında sağlık sorunları yaşayan düşes, yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen altıda Paris'te öldü. O da Windsor Kalesi'nde kocasının yanına gömüldü. Böylece tarihin en ünlü aşk skandalı sonsuza dek kapandı. İkisinin de ölümünden sonra mülkleri açık artırmada satıldı. Wallis ise Edward'ın hediye ettiği mücevherler rekor fiyatlara alıcı buldu. Bu müzayede hem çiftin lüks yaşam tarzını hem de aralarındaki aşkın gerçekliğini gözler önüne serdi. Edward sekizincinin abdikasyonu modern tarihin en unutulmaz aşk hikayelerinden biridir. Kral, bin yıllık geleneği bozarak sevdiği kadın Wallis Simpson için tahtı terk etmiş ve bu fedakarlık tarihin en romantik kararlarından biri olarak kayda geçmiştir. Ancak bu karar sadece kişisel bir tercih değil, aynı zamanda İngiliz monarşisinin modernleşme sürecini tetikleyen bir dönüm noktası olmuştur. Edward'ın çekilişi, kardeşi altıncı George'un tahta geçmesine, ardından da kızı ikinci Elizabeth'in kraliçe olmasına yol açmıştı. Belki de bu hikayenin en büyük dersi şudur: Bazen insan toplumsal beklentilere karşı durmak ve kalbi için seçim yapmak zorunda kalır. Edward bunu yaptı ve tarihe geçti. Harry de benzer bir yol seçti. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve hem Edward Wallis hem de Harry Meghan hikayeleri başlangıçta küçük birer dedikodu olarak başlayıp sonunda tüm dünyayı sarsan skandallara dönüştü. Tarih tekerrürden ibarettir ve kraliyet ailesi bir asır sonra yine aynı ikilemle karşı karşıya kalmıştır. Gelenek mi yoksa bireysel mutluluk mu? Cevap her iki durumda da aşkın galibiyeti olmuştur. Sizce tarihin bu büyüleyici aşk hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Edward doğru kararı mı verdi yoksa sorumluluklarından kaçtı mı? Peki ya sizce aşk uğruna bir tahttan vazgeçmek cesaret mi yoksa zayıflık mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.